Fatma, başın sağ olsun.
Siz olmasanız ne yapardım hiç bilmiyorum hünkârım. Bir başıma kaldım.
O nasıl söz? Ben buradayım. Burası senin de sarayın. İstediğin kadar kal.
Bu büyük acınıza teselli edecek bir laf bulamıyorum sultanım. Allah sabır versin. Dayanma gücü versin.
Sağ ol Hürrem. Sen de ne kadar çok istemiştin tekrar bir araya gelmemizi. Kader işte. Alnımıza ayrılığı yazmış bir kere.
Hünkârım.
Miralem Ferhat Ağa. Bundan böyle Yeniçeri Ocağı'nın yeni ağası sensin. Hayırlara vesile olur inşallah.
İnşallah. Yüce gönlünüzle bana bahşettiğiniz bu vazifeye layık olmaya çalışacağım hünkârım.
Adaletimin kılıcı her daim başının üzerinde sallanacaktır Ferhat Ağa. Kulluğunun yalnızca bana ayan olduğunu unutmayasın. Ali Ağa'nın akıbeti sana ve dahi erkânı devletime ibret olur inşallah. Anlat Yakup Ağa.
Şehzade Mustafa, ihanetle, isyanla tahta çıkacağıma ölmeyi yeğlerim dediler hünkârım. Sultan Süleyman'ın oğluna ne cüretle böyle teklif yaparsın diye üzerime yürüdüler. Canımı zor kurtardım. Neredeyse kellemi alacaklardı.
Oğullarıma itimadım tam. Lakin bu son hadisede anladım ki onları hayli ihmal etmişim.
İçiniz rahat olsun hünkârım. Şehzadelerimizin her biri ayrı bir mücevher. Bazı zaman sizi üzecek işler yapsalar da zinhar kötü bir niyetleri olmaz.
Öyle. Ancak bir gözüm onların üzerinde olacak ki böyle hadiseler tekrardan vuku bulmasın.
Merakımı mazur görün hünkârım. Benden ne yapmamı istiyorsunuz?
Şehzadelerimin sancaklarında dolaşacaksın. Kimliğini açık etmeden onları gizliden teftiş edeceksin. Bilhassa ahaliyi dinle. Şehzadelerimden memnunlar mı? Sıkıntı yaratacak bir vaziyet var mı? Lalaları ne vaziyettedir? Şehzadelerimizi kimlere emanet ettik, öğrenelim.
Emredersiniz hünkârım. Derhal yola revan olurum.
Bu vazife için sana yüz bin akçe tahsis edildi. Nasuh, senden tek bir isteğim var. Acımasız ol. Doğrusuyla yanlışıyla her şeyi bana anlat. Sen benim gözüm kulağım olacaksın.